Kurban Bayramı'nda etler pişirilir, afiyetle yenilir. Ancak bayram ziyaretlerinin vazgeçilmezleri arasında tatlı ikramları da var elbette. Evde baklava yapımının tüyolarını sizler için ustasından öğrendik. Değerli izleyenler, bayramların olmazsa olmazıdır tatlılarımız. Biz de sizler için şu an e, bu güzel tatlıları yapan ustamızın yanındayız. E, ustamız bize sizler için ufacık tüyolar verecek. E, merhabalar ustam.
Şimdi genelde e, halkımız ev baklavasını tercih ediyor. Çünkü ceviz oranı bol olduğu için, bir de özellikle ev bayanları çok sevdiği için ev baklavamız genellikle daha yoğun oluyor. İkincimiz mesela fıstıklı, Antepli fıstıklı baklavamız oluyor. Ee, Antepli, Antep şey oluyor mesela fıstıklı özel sarma. Bol fıstıklı oluyor bunlar. E, bir de ufak falan kesildiği için çok tercih ediliyor. E, baklavamız çok güzel mesela, kaliteli yapıyoruz. Malzememiz olsun, her şeyimizden yani kaçınmıyoruz. Özel ve üretiyoruz burada. Şimdi evde genelde e, bayanlar açtığı zaman ev baklavasını yapıyor. E şimdi o hamur biraz bizim açtığımız hamurlara göre ister istemez kalın kalıyor. Genelde ev baklası yapıyorlar. Şimdi şöyle yapmasını istiyorum. Şimdi e, fırından çıktığı zaman e, şerbeti sıcak olarak hemen vermesine. Verdiği zaman hemen hamurlaşma oluyor. Şerbet, şerbet sıcaksa bir iki üç dakika beklemesi lazım. Biraz baklavanı çekmesi lazım. O zaman verdiklerinde, verdiklerinde o baklava çıtır çıtır oluyor. Ama sıcak verdiği zaman hamurlaşma yapıyor. Çıtırlığını kaybediyor orada. Özünü kaybetmiş oluyor. Hamurda biz şunu kullanıyoruz. Yani çok fazla bir şey kullanmıyoruz. Sadece mesela bir kilo diyelim. üç yumurta kırıyoruz. Bir on gram tuz. Başka bir şey yok. Onu suyla yoğuruyoruz hani.
Başka bir şey yok, sadece geri kalan onların marifetine kalmış.
Geri kalan onların elinde. Hani nasıl açabiliyorsa o kıvamda yoğurması daha iyidir.